Merhaba değerli dostlar, nasılsınız? Her şey yolunda mı? Elbette her şey yolunda değil. Pandemi süreci devam ediyor ve ne kadar daha süreceği belli değil. Her gün karamsar vakalar karşımıza çıkıyor. Artık bir noktadan sonra insanlar pandeminin yarattığı karamsarlığı da aşarak daha büyük bir karamsarlığın içine düşüyorlar. Nedir o daha büyük olan karamsarlık? Elbette gelecek kuşkusu. Zaten karamsarlık aslında geleceğe matuftur. Gelecekle ilgilidir. Geçmişten karamsarlık alınmaz. Daha çok geleceğe dönük olur karamsarlık. Dolayısıyla biz de geleceğimizi düşünemiyoruz. Uzak geleceğimizi kestiremiyoruz. Dolayısıyla bugünü ve hatta yakın geleceğimizi düşünmeden, ne olacağımızı bilmeden yaşayıp gidiyoruz. Bu sürede elbette okumalar yapıyoruz, çalışmalar sürdürüyoruz. Sosyal medyadan takip eden dostlarımız görüyordur. Bir takım çalışmalarımız var, projelerimiz var. Bunlar hep bu süreç içinde aslında biraz da nefes alma girişimimiz. Çünkü nefes alamıyoruz, boğuluyoruz. Öyle bir süreçteyiz. Şimdi gelelim konumuza. Aslında böyle karamsar bir tablodan bu konuya geçmek çok da saçma değil. Niye değil? Çünkü üzerine konuşacağımız konu Roma dini. Daha doğrusu Roma dini üzerine size 3 tane kitap tanıtacağım. Yani Roma dininin detaylarına girmeyeceğim. Çünkü daha önce farklı videolarda, farklı yayınlarda, hatta ben kendi doktora tezimde, yüksek lisans tezimde, makalelerde, çevirilerde, çevirilere yazdığımız açıklamalarda, her yerde bir şekilde Roma dininden bahsettim. Ve bahsedenlerden de bahsettim, alıntılar da yaptım. Buradaki yayınlarda konuştuk. Defalarca bu konuyu işledik ve bunun da yeterli geldiğini düşünmüyorum elbette. Daha fazlası da yapılabilir, daha fazlası da söylenebilir, daha fazla tartışma yürütülebilir. Ama bu videonun konusu bu değil. Bu videonun konusu size tanıtacağım 3 kitap. Ama genel bir şablon çizmek adına birkaç husustan bahsetmek istiyorum. Roma dini dediğimiz şey aslında bizim dinler tarihinde çok sık gördüğümüz dinin politik kullanımıyla yakından ilgilidir. Hatta daha ileri bir seviyede çok daha net bir şey söylemek istiyorum. Şimdi tanıtacağım ilk kitapta da savunulan bir tez bu. Roma dini aslında başından itibaren politik bir amaçla vardır ve sadece bireyin değil, birey üzerinden toplumun inşa edilmesi amacını taşır. Şimdi siz bu noktada durup Türkiye'de de benzer bir durum olduğunu, Türkiye'de de dinin bu şekilde kullanıldığını, sadece Türkiye Cumhuriyeti'nde değil, ondan öncesinde de dinin politik amaçlarla insanları yönlendirmek, toplumu biçimlendirmek için kullanıldığını iddia edebilirsiniz. Bana kalırsa çok da yanılmamış olursunuz ki ben bu düşüncedeyim zaten. Ama daha da hani bu resmin dışına çıkarak daha büyük bir resim çizmek adına söylenirse aslında belki de tüm dinler tarihinde din her zaman politik bir unsurdur. Niye politik bir unsurdur? Çünkü politik dediğimiz kelime bizi korkutmasın. Çünkü politika dediğimiz şey aslında bizim toplumsal yapıdan hareketle kazanmış olduğumuz kimliğe ilişkin her şeyi kapsar. Yani politik olan şey aslında bizim toplumsal kimliğimize ilişkin olan şeydir. Biz doğduğumuz andan itibaren bir politik yapı içinde doğduğumuz için biz aslında politik bir canlıyız. Aristoteles'in söylemek istediği o politikon zoon tamlamasıyla ifade ettiği şey buydu. Toplumsal bir yapının içine doğduysak kaçınılmaz olarak toplumsalızdır. Toplumsal bir varlığızdır. Toplumsal bir hayvanızdır. Bir zoonuzdur. Yani bir canlıyızdır. Dolayısıyla bizim toplumsal kimliğimizi şöyle söyleyelim tersten. Dolayısıyla bizim dinle olan ilişkimiz de kaçınılmaz olarak politiktir. Bundan kaçamazsınız. Her şey politiktir. Yani benim şu mouse'u buradan alıp şuraya koymamda bile bir takım politik gerekçeler bulunabilir, bilinir. Çok zorlama tabii ki bu ama her şeyin politik olduğunu ben bireyin toplumda doğması ve toplumsal bir varlık olmasıyla ilişkilendiriyorum. Tabii ki bu Yunan siyaset teorisi bağlamında ve Yunan siyaset terminolojisi bağlamında söylediğim bir şeydir. Dolayısıyla poliste doğduğumuz için, yani kent devlette veyahut kentte veyahut sadece devlette, onun sınırları içinde ona tabi olarak doğduğumuz için bir kimlik ediniyoruz. İşte o kimlik kendinde bizi politik kılıyor bir vatandaş olduğumuz için. Tabii ki ormanda, bir kulübede, bir aslan tarafından büyütülerek veya bir kaplan tarafından veya bir kurt tarafından büyütülerek yaşamıyorsak, böyle bir kimliğe sahip değilsek. Burada dikkat edelim, içinde doğduğumuz politik kültürün bizi politik kıldığını iddia ediyorum. Aslında bu çok da iddia değil. Bu aslında bana kalırsa bir hakikat. Şimdi konumuza gelirsek, dolayısıyla diyorum din aslında bir politika aracıdır. Dinin politik araçla kullanılması şaşırtıcı değildir. Bu noktada itikat sahibi dostlarımız şöyle diyebilirler. Yahu ben kendimi ve evreni anlamak için Bir arayış içindeyim. Okumalar yaptım. İşte kutsal kitap okudum, şu kitaplar okudum, onları karşılaştırdım ve bir şekilde iman ettim. Evreni bir Tanrı yarattı, bir yaratıcı yarattı. Bir yaratıcı var evrenin kendi içinde veyahut dışında, inancına göre değişir. O yoktan yarattı, işte 7 günde, 6 günde yarattı, efendime söyleyeyim, veyahut bir yumurta şeklindeydi, öyle yarattı vesaire. Nasıl inanıyorsa ona göre size bir şablon, dini şablon sunabilir. Peki ben buna inanırken nasıl politik oluyorum? Aslında bu noktada, itikat noktasında, inanç noktasında veya iman noktasında bireyin kendi özünde bir politik taraf yoktur. Ancak bunun kamusal alana geçtiği andan itibaren politika başlar. Ve insan da az önce söylediğim gibi içinde doğduğu kültürel yapıdan ötürü politik olduğu için o inancıyla birlikte katıldığı kamusal yaşamda toplumun içinde kaçınılmaz olarak dinini bir politik unsura dönüştürerek yaşamaya başlar. Bir insanın bir kurumda, kurumun ilkelerini hiçe sayacak şekilde dini ritüellerini yerine getirmesi bunun en güzel örneğidir. Bazen görürsünüz haberlerde yolun ortasında adam namaz kılar. Arabayla giderken çeker arabasını kenara, arabaların önünde vızır vızır o çevre yolunda diyelim durur ve orada namaz kılar. Ve bunu kameraya alırlar, derler ki bakın adam kendi inanışını nasıl başkalarına saygısızlık olarak aksettiriyor. Başkalarının hakkına girecek şekilde kendi inancını sergiliyor. Şimdi bu bir şeydir, örnektir. Çok aşırı bir örnektir. Ancak dinin daha büyük bir politik kullanımı vardır. Daha büyük bir politik yüzü vardır. O da siyasi iç çekişmelerde, politik iç çekişmelerde özellikle kendini gösterir. Politikacılar kendi düşünce ve eylemlerini, planlarını, tasarılarını ne derseniz deyin, eylem anında verdiği kararları meşru bir zemine dayandırmak için dinden yararlanırlar. Diğer dinleri bırakarak Roma dininden bahsediyorum. Roma dini de başından itibaren bireyi ve toplumu yönlendirmek için kullanılan bir araçtır. Roma'da dini yapıyı kuran kişi Roma'nın ikinci kralı olan, Romulus'tan sonraki kralı olan Numa'dır. Nitekim Tanıtmakta olduğum birinci kitap, Cyril Bailey'nin Antik Roma'nın Dini kitabında Roma dini Numa dini olarak anlatılır. O derece Numa'ya atfedilen bir dinden bahsediyoruz, Roma dini. Ve bu din Bailey'nin de söylediği gibi başından itibaren politiktir ve Roma'nın toplumsal ve politik yapısının anlaşılabilmesi için Roma dininin bilinmesi gerekiyor. Ve bu kitapta bu Roma dinine ilişkin yazılmış önemli kaynaklardan biri. Bu kitap şu an elimdeki ikinci baskısı Cyril Bailey tarafından yazılmış. Türkçesi Peren Gülmez'e ait. Kanon kitap basmış. 2018'de basmış. Bir sene sonra da, yani geçen sene de ikinci basımı, yani bunu çıkarmış. Kitap gördüğünüz üzere küçük bir kitap, kısa bir kitap ama Roma devlet dininin, hatta ben bunu devlet dini diyorum, Roma devlet dininin dinsel ve kültürel kökenlerini, ritüellerinin arka planını, nasıl uygulandığını ve toplum ve politik yaşamda, toplumda ve politik yaşamda nasıl karşılık bulduğunu çok güzel bir şekilde özetliyor. Bu kitap benim tanıtmak istediğim birinci kitap. Antik Roma'nın Dini. Roma'nın niçin dini bu şekilde kullandığına ilişkin en güzel açıklamayı Machiavelli yapmıştır. Titus Livius'un ilk 10 kitabını ele aldığı eserinde, Discorsi adlı eserinde Machiavelli der ki Roma'nın kurucusu olan Romulus önemlidir. Niye önemlidir? Çünkü politik öngörüye sahiptir. Kardeşini öldürerek Roma'nın tek başlı bir şekilde kurulmasını sağlamıştır. Çünkü Machiavelli'ye göre kentler tek bir adam tarafından kurulur. Yani aslında başından itibaren devletler veyahut kentler, orada tabii polis kelimesi önemli. Roma'da bu bağlamda bir polis gibi düşünülmüştür. Başında bir kişi tarafından kurulmak zorundadır. Dolayısıyla tek adam otoritesi bir politik inşa sürecinde kaçınılmazdır, zorunludur. Bu yüzden Romulus kardeşini öldürerek bir politik öngörüye sahip olduğunu kanıtlamıştır. Daha sonra Sabin kızlarının kaçırılması, hatta kendi eş başkan oldukları eş başkanlık sistemi var. Romalılarla Sabinler arasında bir ittifak kurulunca Mecburi bir ittifaktır. Sabin kızlarının kaçırılmasından sonra kurulmuştur. Titus Tatius'un da ölümüne cevaz vermiştir. Onu onaylamıştır. Burada da bir politik öngörü görür Machiavelli. Dolayısıyla önemli bir kurucudur Romulus. Ama diyor, bakın burası çok önemli. Machiavelli'ye göre Romulus'tan sonra kral olan ikinci kral Numa, Romulus'tan çok daha önemlidir. Niye önemlidir? Çünkü Roma'nın dini kurumlarını tesis etmiştir. Onları kurmuştur. Niye önemlidir Machiavelli'ye göre? Önemlidir çünkü Numa, Romulus'un bıraktığı vahşi Roma halkını din yoluyla terbiye etmiştir. Bakın, Machiavelli'ye göre Roma dini vahşi insanların, vahşi Romulus'un vahşi topluluğunun, vahşi insanlarının terbiye edilmesi için vardır. Bu çok ama çok önemli bir konu. Ve Numa dini kurumları tesis ederek Romulus'tan daha fazla Roma'ya hizmet etmiştir diyor. Şimdi Machiavelli'nin bu bakış açısı eleştiriye açık mı? Açık. Ama bana kalırsa haklılık payı yüksek bir tespit bu. Ama şimdi hazırlamakta olduğum bir makalede Machiavelli'nin bu düşüncesini enine boyuna tartışıyorum ve farklı açılardan yaklaşarak olumlu veya olumsuz yönlerini ele alıyorum. O makale yayınlandığı zaman da buradan paylaşırım, içeriğine dair bilgi veririm daha sonra. Konumuz o değil ama Machiavelli'nin bu tespitinin önemli olduğunu belirtmek istiyorum şimdilik. Onun üzerine yapılmış tartışmaları es geçerek Roma dininin başından itibaren politik amaçlarla kurulduğunu ve devamında Roma tarihinin her döneminde, krallık döneminde, cumhuriyet döneminde, imparatorluk döneminde hem dinin ritüellerinden, gerekli ritüellerinden hem de onun evrene ve insana dair açıklamalarından hareketle oluşturulmuş o dini sistemle, o teolojik yapıyla politikaya hizmet ettiğini, tabii burada politika diyorum ama politikacılara aynı zamanda hizmet ettiğini söyleyebiliriz. İkinci kitabımız, hatta 2 ile 3'ü aynı anda size sunayım. Çiğdem Dürüşken hocamızın İstanbul Üniversitesi Latin Dili ve Edebiyatı bölümünün bölüm başkanı ve benim de kıymetli hocam. Onun iki kitabı, ikisi de Roma dini ile ilgili. İlki Türk Eski Çağ Bilimleri Enstitüsü yayınlarından çıkan bu küçük kitapçık Roma Dini başlığını taşıyor.
Şöyle içeriğine dair okunabiliyor mu bilmiyorum ama içeriğine dair bilgi sahibi olun diye gösteriyorum. Roma dinine genel bakış ve religio kavramı. Religio bağlılık, sadakat anlamındadır ilkin ama tabii daha sonra din anlamında da kullanılıyor. Gerçi bu şeyle ilgili, etimolojik açıklama ile ilgili de tartışmalar var. En iyi açıklamalardan biri bu olduğu için buna dikkat çektim. Roma dininin evreleri, büyülerin etkin olduğu evre, Latium yerli halklarının dini, aile dini, devlet dini, Yunan etkisi altındaki din evresi, imparatorluk kültü. Roma tanrılarıyla ilgili çizelgelerde kitapta mevcut. Gayet kısa, öz bir eser. Tabii bunu hala baskısı var mı bilmiyorum ama bunu ben bir sahaftan edinmiştim. Türk Eski Çağ Bilimleri Enstitüsü yayınlarının böyle kitapçıkları var Eski Çağ üzerine. Bunları bulabilirsiniz. Belki kitap satış bürosu vardır veya nadir kitap gibi sitelerden de edinebilirsiniz. İkinci ve çok daha önemli olan kitabı hocamın Antik Çağ'da Yaşamın ve Ölümün Bilinmezine Yolculuk, Roma'nın Gizem Dinleri. İki başlığı var. Görüldüğü üzere arkeoloji ve sanat yayınlarından çıkmış bir kitaptır. Bunun içeriğine dair tabii başlıktan yeterince anlaşılıyor. Aslında bu genel olarak Roma dinini değil, Roma'nın gizem dinlerini anlatıyor. Yeraltı dinlerini anlatıyor. İçeriğe dair bilgi vereyim. Roma devlet dininin ana hatları var yine bu kitapta olduğu gibi 15-43 sayfalar arasında. Roma'da gizem dinlerine genel bakış, Roma'da etkin olan gizem dinleri, Kübele gizem dini, Bakus gizem dini, Keres gizem dini, İsis gizem dini ve Mitras gizem dini. Roma takvimine ilişkinde bilgiler var, sözlük var, gayet güzel, oldukça faydalı bir eser. Gizem dini ile geleneksel, yani konvansiyonel devlet dini arasında ne fark var? Gizem dinleri aslında yeraltı dinleridir ve alternatif, paralel dindir aslında başka bir tabirle. Yani geleneksel olarak devletin kurumsal olarak savunduğu, yönettiği ve gerekli gördüğü dine alternatif olarak halkın farklı kesimleri arasında yayılan, hatta farklı dışarıdan gelen unsurların, yabancı unsurların, kültürlerin getirdiği bir yeraltı inanış sistemleridir gizem dinleri. Dolayısıyla alternatif oluşturur. Konvansiyonel dinin tatmin edemediği, onların tırnak içinde yatıştıramadığı insanları yatıştırır veyahut bazı kültlerde olduğu gibi Roma devletinin canını sıkacak şekilde farklı ritüel ve inanışlarla bir takım taşkınlıklara sebep olur. Bu yüzden özellikle de Respublika yani Cumhuriyet döneminde ve İmparatorluk döneminde birçok defa bu gizem dinlerine ve bunlara mensup olan kişilere bir takım politik operasyonlar düzenlenmiştir. Kovuşturmalar yapılmıştır. Dolayısıyla devletin çizdiği sınırların aşılıyorsa eğer, vergi vermede veyahut kamu düzeninin sağlanmasında bir takım sorunlara sebebiyet veriyorsa, sebep oluyorlarsa Roma Devleti tarafından ya yasaklanmıştır bu tarz tapımlar, tapım törenleri, ritüeller, ayinler ya da ilgili kişiler sadece sürülmüştür. Kimilerin başına tabii daha kötü olaylar da gelmiştir. Bu çok önemli. Bu da aslında başta söz ettiğimiz gibi dinin politik kullanımına örnektir. Benim Roma'da Siyaset ve Felsefe kitabımın bir bölümünde Cumhuriyet döneminde Pitagorasçılık bağlamını incelemiştim. Bir takım yeraltı dinlerine devletin ne kadar sert müdahalelerde bulunduğunu ve yasaklama girişimlerinde bulunduğunu anlatmış, çalışmıştım. Bugünümüzde de geçerli. Malumunuz güncel bir tartışma tarikatlarla Selefiler arasında, Selefilere dönük, Selefilerin silahlandığına dönük tartışmalarda da aynı şey geçerli. Bir noktaya kadar bu tür geleneksel inanışların dışındaki veyahut ülkedeki yaygın inanışların dışındaki inanışlara, tapım tarzlarına, belki bu tür yapılara, yani artık tümüyle silahlandıklarına göre böyle bir iddia var en azından, bir şekilde izin verilir ama kamu düzenini bozma durumunda veya bozma riski baş gösterdiğinde artık devlet duruma el koymak durumunda kalır veyahut bu zorunluluğu hisseder. Bunun için bir kamuoyu oluşturmak ister ve gerekli operasyonlar için kendince haklı gerekçeler üretir. Bu da elbette dinin politik kullanımına örnektir. Tam da bu bağlamda devletin uygun görmediği, devletin kamu huzuru için sıkıntılı gördüğü, problemli gördüğü inanışların üzerine gidebileceğinin bir örneğidir aslında bu olayda. Dolayısıyla Roma'daki uygulamayla aslında günümüzdeki uygulama arasında kategorik ve ilkesel anlamda hiçbir fark yok. Evet değerli dostlar, bugün Antik Roma'nın dini üzerine 3 kitabı sizinle paylaştım. İçeriye fazla değinmedim. Daha önce bu konuları spesifik olarak incelediğim, dediğim gibi yazılarım var, makalelerim var, tezim var, yayınlar var. Dolayısıyla hani içeriye girmedim. Sadece bu kitapları sizinle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.